Geçtiğimiz günlerde Amerika'da ırkçı bir terörist sadece ve sadece Müslüman oldukları için iki kadına saldırmışlardır. Aynı terörist onları korumaya çalışan iki kişiyi de bıçaklayarak öldürmüştür. Amerika bu olayın vehametini, dikkat edin, terörist olarak suçlamıyor. Bunu nefret suçu diyerek azaltmaya çalışsa da bu bir terör saldırısıdır. Buna nasıl nefret suçu dersin ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ey Amerika! Ekonomik olarak dünyada çok büyük bir ülke olabilirsin. Ama hak ve adaletler konusuna gelince kusura bakmayın. Bakınız, Amerika'da bugüne kadar alışılmış bir gelenek vardı. Hemen hemen her Ramazan'da Dışişleri Bakanları oradaki Müslümanlara iftar verirler. Fakat bu Ramazan'da Amerika Dışişleri Bakanlığı bu iftarı iptal etti. Hani nerede? Hani ayrımcılık yoktu? Hani siz inanç özgürlüğüne karşı değildiniz? Peki bu yaptığınız nedir? Şimdi bizim de tabii ki bakışımız ister istemez değişiyor. Biz uygulamaya bakarız. Lafa değil. Mısır'da sadece dinlerinden dolayı Hristiyanlara saldıranlar nasıl teröristse, Amerika'da sadece dinlerinden dolayı o kadınlara saldıran, onları savunmaya çalışanları da öldüren kişi veya kişiler de teröristtir. Türkiye beş bin terör şüphesini sınır dışı ederken, bunlar terör şüphelisi. Bunları sınır dışı ediyor ve haber de veriyor. elli üç binine ülkeye giriş yasağı koyarken maalesef bugün eylemlerle sarsılan Avrupa ülkelerinden ciddi bir istihbarat desteği alamamıştır. Tam tersine bu ülkeler Türkiye'nin terör örgütü üyesi olarak bildirdiği isimleri korumuş, kollamış, hatta iltica başvurularını kabul etme yoluna gitmiştir. Almanya bunlardan bir tanesidir. Bakın bu kadar açık konuşuyorum. Batı ülkeleri teröristlere, terör örgütlerine karşı sergiledikleri bu çifte standardı terk etmeden huzura ve güvene kavuşamayacaklardır. Türkiye teröristlerle ilgili talepte bulunduğunda bizde yargı bağımsızdır diyerek işin içinden sıyrılmaya çalışanlar benzer istekleri bize yönelttiklerinde aynı ilkeyi asla gözetmiyorlar.
İşte böyle böyle bizim vatandaşımız sizde cezaevinde, onu bize verin. Tamam da önce siz cezaevinde olmayan terörist başını bize bir verin bakalım. Ona dört yüz dönüm arazi tahsis edeceksiniz. Oradan yüz yetmiş ülkeyi idare edecek böyle bir terörist, seksen koli dosya göndereceğiz. Bütün bunlar elinizde. Buna rağmen hala öyle mi böyle mi deyip zaman kazanmaya çalışacaksınız. Böyle bir şey olamaz. Bu aramızdaki itimadı sarsar. Ve nitekim de sarsıyor. Biz bedel ödüyoruz. iki yüz kırk dokuz şehidimiz var bizim on beş Temmuz gecesi. iki bin yüz doksan üç gazimiz var. Siz bize bunları unutturamazsınız. Kusura bakmayın. Bundan sonra her şey karşılıklı. Sizin yargınız mı var? Bizim de yargımız var. Hepimiz de çok iyi biliyoruz ki terörle ilgili hususlar yargıdan önce siyasetin konusudur. Ve bir devlet politikasıdır. Buradan tüm dünyaya çağrıda bulunuyorum. Şu mübarek Ramazan gecesinde, iftarında tüm muhtar kardeşlerimin olduğu şu güzel muhabbet sofrasında terör örgütleriyle ilgili siyasetinizi, tavrınızı, tutumunuzu ey dünya lütfen gözden geçiriniz. İşinize gelen eylemleri yapan terör örgütlerine arka çıkar, silah ve para başta olmak üzere her türlü desteği verirseniz, namlunun ucu size döndüğünde sesinizi duyacak kimse bulamazsınız. Bunu da böyle biliniz. Biz teröre çok kurban vermiş, terör yüzünden büyük maddi ve manevi acılar çekmiş bir ülke olarak tüm dünyaya çok geç olmadan bu konuda ortak bir anlayış birliğine varılmasını teklif ediyoruz. Bu çağrımızda samimiyiz ve üzerimize düşenleri yapmaya hazırız. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin gücü karşılaştığı tüm zorluklara, sıkıntılara, saldırılara, engellemelere rağmen kendi yolunda yürüyebilme iradesine ve imkanına sahip olmasından kaynaklanıyor. Biz hem terörle mücadele ederiz, hem insani kalkınma yardımlarında milli gelirimize oranla ilk sırada yer alacak bir gayret ortaya koyarız. Biz böyle bir ülkeyiz. Niye? Biz şunu biliyoruz. Veren el, alan elden hayırlıdır. Biz hem bölgemizdeki krizlerle